Değerli dostlarım, herkese selamlar. Bu videomuzda İçişleri Bakanlığı'na bağlı Göç İdaresi Başkanlığı'nda yeni beş yüz alım hakkında sizlere bilgi aktarmış olacağımı belirtmek istiyorum. Uygunsanız muhakkak değerlendirin. Uygun değilseniz de diğer bütün atama sürecinden en iyi şekilde haberdar olmak için kanala abone olmayı ihmal etmeyiniz arkadaşlar. Pekala, Göç İdaresi Başkanlığı bünyesindeki bu sayı sizce yeterli mi hocam gibi birçok soru gelmişti. Göç İdaresi Başkanlığı genelde zaten dört yüz, beş yüz, altı yüz, maksimum yedi yüz civarında sayı yayınlıyor. İçişleri Bakanlığı'nda bu sayı gelse üzülürdük. Çünkü İçişleri Bakanlığı daha yüksek bir sayı bekliyoruz. Genelde böyle her zaman bin beş yüzün üzerinde bir alım karşımıza çıkıyor İçişleri Bakanlığı bünyesinde. Hatta iki bin yirmi iki yılında üç binin üzerine bile çıkmışlar arkadaşlar. O yüzden hani İçişleri Bakanlığı'nın genel büyük ataması olmadığı için beş yüz altmış rakamı gayet iyi. O yüzden uygunsanız kesinlikle başvuru yapmanızı istiyorum arkadaşlar. Ekranda görmüş olduğunuz gibi sözlü sınavla bir atama oluyor. Yani sizlerin sözlü mülakatının çok iyi bir şekilde hazırlanmış olması ve üstesinden gelmiş olması gerektiğini vurgulamak istiyorum arkadaşlar. Benim danışanlarımdan veya takipçilerimden çok kişi atandı. Hani çok fazla evirmeye çevirmeye gerek yok. Sözlü mülakatı gerçekten iyi bir şekilde değerlendirirsen üstesinden gelebileceğini belirtmek istiyorum. Hocam ben bütün soruları cevaplamıştım. Ona rağmen geçememiştim. Ya soruları bilip bilmemek de önemli değil. Gerçekten sizin sözlü mülakattaki duruşunuz, girişiniz, çıkışınız, yani kılık kıyafetiniz, sorulara nasıl cevap vermiş olduğunuz, bilmiyorsan nasıl cevap vereceksin. Hani bunlar çok çok önemli ve değerlidir. Arkadaşlar sözlü mülakat çalışmanızı sizler elinizden geldiği kadarıyla iyi bir şekilde ortaya koyun. Gerisini zaten inşallah nasip kısmet diyerek farklı ilanlarda şansınızı denemeye devam etmiş olacaksınız arkadaşlar. Göç İdaresi Başkanlığı bünyesindeki alımın sözlü mülakatla ilgili çalışmasını da bizler de yürüteceğiz zaten. Ee, bir yandan da hani kitap sipariş linkini de oluşturabilirsiniz. Tüm mülakat için uygun olan sözlü mülakat çalışmanızı da ortaya koyabilirsiniz. Aynı zamanda sözlü mülakat eğitimiyle ilgili süreci de başlatacağım. Geçen dönemlerde İçişleri Bakanlığı'na bayağı bir atanan danışanlarım olmuştu. Gerçekten iyi bir şekilde çalışmanızı ortaya koyduğunuz zaman da üstesinden gelebiliyorsunuz arkadaşlar. E, onların da yine sipariş linkini de yorum kısmına sabitleyeceğim. Aynı zamanda ben mülakat eğitimine katılmak istiyorum derseniz de oradaki ekip arkadaşları sizlere yardımcı olacağını da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Peki Göç İdaresi Başkanlığı bünyesindeki alımın şimdi çakılı kadro diye bir şey ortaya koymuş birileri sizlerin de aklını karıştırıp duruyor. Bakın ben çakılı kadro demeyene kadar hiçbir alım çakılı kadro değil. Buna çakılı kadro demeyeceğim. Demek ki değil. Bakın çakılı kadro genelde üniversite alımlarında, üniversite alımı dışında belediye alımlarında, ama belediye alımları da dahi olsa, yani üniversite alımları dahi olsa dördüncü yılınızdan sonra kadroya geçeceğiniz için bir ihtimal de olsa yine olma ihtimali var. Hani yüzde yüz hep bütün alımlar çakılı kadro demek bir şey söz konusu değil. Göç İdaresi Başkanlığı İçişlerine Bakan, İçişleri Bakanlığı'na bağlı bir kurumdur, bir kuruluştur, bir başkanlıktır.
Bunda herhangi bir şekilde çakılı kadro diye bir şey söz konusu olamaz. Sizler inşallah kadroya geçtikten sonra üç artı bir sistemiyle tüm alımlar bu şekilde arkadaşlar. Sizler üç artı bir sistemiyle kadroya geçtiğiniz takdirde zaten çakılı kadrodan çıkıp e, daha sonraki aşamada tayin isteyebiliyorsunuz. üçüncü yılınızdan sonra üç artı bir sistemiyle beraber kadroya geçtikten sonraki aşamada tayin isteme durumunuz söz konusu oluyor. Göç İdaresi Başkanlığı herhangi bir şekilde çakılı kadro vesaire değil. Bilginiz olsun arkadaşlar. Hocam merkez teşkilatı var. Merkez teşkilatı da mı çakılı kadro değil? Bakın merkez teşkilatı demek o birimin, bakanlığın veya kuruluşun Ankara'daki yeri veya İstanbul'daki yeri veya işte her neredeyse işte merkez teşkilatı neredeyse mesela bu Ankara'da. Ankara'daki merkez teşkilatı olduğu için sadece orada yer alıyor. Merkez teşkilatında tayin isteme durumu olmayabilir. Ama şunu da söyleyeyim, buna bağlı kurum ve kuruluşlara, hani göç idaresine bağlı birimlere yine tayin isteme durumunuz da söz konusu olabiliyor. Hani sadece ve sadece orada merkez teşkilatında o birim varsa tayin isteyemiyorsunuz ama göç, göç idaresinin bakın görmüş olduğunuz üzere birçok farklı şehirde kurumları, birimleri mevcut. O yüzden yine buralara tayin isteme durumunuz dahi söz konusu olabiliyor arkadaşlar. Yani şu tayin isteme durumunu artık geçelim istiyorum. Tayin isteme durumu çünkü bambaşka bir olay. Hani sizler inşallah atandıktan sonra tayin isteyip istemeyeceğinizi veya dilekçelerinizi vesaire onları kendi kurumunuza bildiriyorsunuz. Birçok farklı algoritması olduğu için şimdi her birinin detayına girersek oldukça zamanımızı almış olacaktır. Tayin isteme her birinde mümkündür, imkansız değil, mümkündür. Biraz sizi uğraştırabilir ama tayin isteme durumu bambaşka bir şeydir arkadaşlar. Şu an biz sizlere ilk aşamada atamaya çalışıyoruz. Pekala, İçişleri Bakanlığı bünyesindeki alımın başvurusu beş Şubat'ta başlıyor. on dört Şubat tarihinde sona ermiş olacağını belirtmek istiyorum arkadaşlar. Pekala, şimdi kimler buraya başvuru yapabiliyor, kimler başvuru yapamıyor ile ilgili kısma gelecek olursak da altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memuru Kanunu'na uygun olmanız lazım. Türk vatandaşı olmanız lazım. on sekiz yaşını doldurmuş olmanız gerekiyor. K P S S iki bin yirmi dörtten altmış beş ve üzeri puana sahip olmanız gerekiyor. dört katı aday sözlü mülakata hak kazanmış olacaktır. Bilginiz olsun arkadaşlar. Peki e, hangi dalda atama olacak? Avukat ataması olacaktır. Büro personel ataması olacaktır. Lisans. Herhangi bir lisans mezunu başvurabilir. Diğer büro personeli lisans iki kısmında ise basın, yayın, yayıncılık, yüksekokul, gazetecilik, halkla ilişkiler gibi bölüm mezunuysanız başvurunuzu yapabilirsiniz. Diğer büro personelinde ön lisans olarak büro yönetimi, yönetici asistanlığı, hukuk, büro yönetimi sekreterliği, ofis teknolojileri sekreterliği gibi bölümden mezunsanız başvurunuzu yapabilirsiniz. Çözümleyici sistem programcısı ataması olacaktır. Bilgisayar mühendisliği düzeyinde. Destek personel şoför ataması olacaktır. Lise mezunları E sınıfı sürücü belgesi veya D sınıfı sürücü belgesine sahip olması lazım. Temizlik görevlisi ataması olacaktır. Lise mezunu. İstatistikçi ataması olacak. Grafiker ataması Ee, sizlerin en az dört yıllık eğitim veren bölümden mezun olmanız lazım. Kütüphaneciye bilgi belge yönetimi mezunları başvurusunu yapabilir. Mütercim tercüman ataması olacak. İngilizce, Fransızca, Arapça, Farsça veya Rusça. Bunların lisans düzeyinde mezun olmanız gerektiğini yazmış durumda arkadaşlar. Y D S puanı istiyor burada. Bakın diğerlerinde Y D S gibi bir şey kullandım mı? Hayır. O zaman sadece ve sadece mütercim tercümanlığı dikkate alacağınızı belirtmek istiyorum. Bir yandan da tekrar kontrol ediyorum. Yanlışlık olmasın. Pekala. Diğer bir anda programcı ataması olacaktır. Bakın burada da Y D S puanı istiyor. Sosyal çalışmacıya sosyal hizmet bölümü mezunları başvurusunu yapabilir. Psikolog, psikoloji mezunları. Tekniker düzeyinde elektrik, tesisat, bilgisayar düzeyinde mezunsanız başvurunuzu yapabilirsiniz. Teknisyen düzeyinde tesisat, inşaat düzeyinde atamalar mevcuttur. Başvurusu kariyer kapısı üzerinden online şekilde yapılmış olacak. beş Şubat yani yarın itibariyle başvurusu başlıyor. Başvuru nasıl yapılır ilgili kısmı da gerekirse aktarmış oluruz sizlere. Dediğim gibi bütün atama sürecinden en iyi şekilde haberdar olmak için bildirimleri aktif hale getirmeyi ihmal etmeyin. Başvurunun bitiş tarihi de on dört Şubat'ta arkadaşlar. Başvuru ne zaman sonuçlanacak, ne zaman mülakat olacak onların bilgisini ilerleyen zamanda aktaracağım. Merak etmeyiniz arkadaşlar. Adaylar ilanda yer alan bir adet pozisyon için ya sadece merkez ya da sadece bir il seçmek üzere başvurusunu yapabilecektir. Birden fazla tercihde bulunursanız geçersiz kabul edileceğini yazmış. Peki hangi dallarda kaç alım olacak onların bilgisini şöyle hızlıca aktaralım arkadaşlar. Büro personeli düzeyinde bakın lisans bir yani herhangi bir lisansın başvurabildiği kısım. Lisans iki bakın burada yazıyor. Üniversitenin dört yıllık eğitim veren basın yayıncılık, gazetecilik gibi daldan mezunsanız ancak buraya başvurusu yapabiliyorsunuz. Merkez teşkilatında üç kişilik alım. Ön lisansta ise daha çok büro yönetimi, hukuk büro yönetimi sekreterliği gibi daldan mezunsanız merkez teşkilatındaki on kişilik yere başvurunuzu yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Sosyal çalışmacı, sosyal hizmet, avukat, psikolog, kütüphaneci, programcı, destek personelinden şoför, elektrik, tesisat, inşaat düzeyinde alımlar mevcuttur. Diğer teknik hizmet personeli demiş olduğu istatistikçi, grafiker, İngilizce, Fransızca, Arapça, Farsça alımları mevcuttur. Merkez teşkilatı genelde bir tık yüksek kapatabiliyor arkadaşlar. Çünkü genelde hep Ankara'da veya çevresinde yaşayan kişiler yüksek puanlarıyla burayı tercih ettiği için yüksek kapatabiliyor merkez teşkilatı arkadaşlar. Bilginiz olsun. Merkez teşkilatı dışında illere bakacak olursak, bu arada şunu da söyleyeyim, hani destek personeli, temizlik görevlisi, güvenlik görevlisi her zaman olurdu hocam. Niye burada yok? Şimdi bu dediğim gibi İçişleri Bakanlığı'nın genel ataması değil, Göç İdaresi'nin bir ataması. Göç İdaresi'ne bağlı bir atama olduğu için bu şekilde alım karşımıza İçişleri'nin büyük alımında destek personeli de oluyor, işte güvenlik görevlisi de oluyor, ön lisans da oluyor, lisans da oluyor vesaire. Birçok farklı algoritması oluyor. Şimdi merkez teşkilatı dışında illere yapılacak alımlarda şöyle yavaş yavaş geçeyim, sizlere bakarsınız buradan. Birçok farklı yere atama oluyor. Adana, Adıyaman, Afyon, Ankara, işte Balıkesir vesaire. Burada ikamet şartı yok arkadaşlar. İstediğiniz ile bir yere başvurunuzu yapabileceğinizi belirtmek istiyorum. Dediğim gibi hem mülakat aşamasından hem tercih sürecinden destek almak istiyorsanız da Bilgi Yıldızı ile Danışmanlık Instagram hesabı üzerinden veya yorum kısmına sabitlemiş olduğum kitap sipariş linki üzerinden de ben işte aynı zamanda İçişleri Bakanlığı hem tercihini hem mülakat eğitimine katılmak istiyorum şeklinde yazarsanız da oradan sizlere ekip arkadaşlarımız yardımcı olacaktır arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş geçtim. Sizler illere baktınız. Zaten bunu da açıklama kısmına da sabitlemiş oldum. Rahatlıkla bu sayfaya erişim sağlayabileceğinizi belirtmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi buradaki büro personelinde, yani illere yapılacak büro personelinde lisanslar sadece başvurusunu yapabiliyor arkadaşlar. Onun haricinde sosyal çalışmacı, avukat, psikolog, çözümleyici, şoför, temizlik görevlisi bakın burada mevcuttur. Ama merkez teşkilatında yoktu temizlik görevlisi. E, güvenlik görevlisi vesaire atamalar da İçişleri'nin büyük alımında oluyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Taşra teşkilatında temizlik görevlisine herhangi bir lise mezunu başvurabiliyor demiştik. E, tekniker ve mütercim tercüman atamaları da mevcuttur. Bunlardan sadece bir yere başvuru hakkınız mevcuttur. Hocam ben Adana'ya başvuru yapmak istiyorum ama sosyal çalışmacıya açmamış. Açmamışsa başka yerde şansını değerlendireceksin. Ağrı'ya mesela. Hani Adana'da sosyal çalışmacı yoksa sen gidip de zorla sosyal çalışmacıyı Adana'da seçmeyeceksin. Mesela Adana'da hangisi varmış? Büro personeli varmış, psikolog varmış, işte temizlik görevlisi varmış, bilgisayar varmış, e, Arapça mütercim tercümanlığı varmış. Adana'da toplamda on kişilik alım bu şekilde karşımıza çıkmış durumda. Tek bir yere başvuru hakkınızın var olduğunu tekrar vurgulamak istiyorum arkadaşlar. Evet, umarım hakkınızda hayırlısı olur ve en iyi yerlere erişim sağlarsınız diye umut ediyorum arkadaşlar. Bundan sonraki atamaların tümünü sizlere yayınlamaya devam edeceğim. Dediğim gibi bütün atama sürecinden en iyi şekilde haberdar olmak için kanala abone olmayı ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.